Buradan.
Burada çekmez. Telefonlar çekmiyor değil onu.
Valla bizim Sergünlük çekti interneti. Dükkanı gördü.
Çeker de.
Kendilerinin dükkanını.
Bazı telefonlar çeker. Efendim nasılsınız beyefendi? Yaylada durum.
Allah'a çok şükür burası Sülek Yaylası.
Evet.
Yaşıyoruz bak önümüzde çay akıyor. Çimenlik, yeşillik.
Çok güzel efendim.
Manzara çok güzel.
Çok güzel efendim.
He.
Manavgat'tan geleli ne kadar oldu efendim?
Efendim biz geleli neredeyse bir ay oldu.
Bir ay oldu.
He, böyle karlı dağların arasında yaşıyoruz. Önümüzden çay akıyor, karşımız Torus Dağları.
Evet.
Manzara çok iyi.
Çok güzel. Yaylanız gerçekten güzelmiş.
Çok güzel. Ceyranımız var. İyi alanlar, yeşil ot
Hayvancılık var mı efendim?
var efendim biz. Var.
Ne var? Keçi, koyun, inek?
Efendim 9 tane devam var.
Oo,
8 tane atım var.
güzel.
Koyun sürüm var.
Koyunumuz ne kadar efendim? 1500 falan.
1700 koyunum var efendim.
Maşallah, maşallah efendim. Çok güzel.
He.
Ne söylemek istersiniz daha da?
Vallahi buyursunlar gelsinler Sülek Yaylası'nı görsünler. Bak. Sahil gibi.
Çok güzel.
Ha, her taraf yeşillik.
Şöyle ben bir çekeyim efendim.
Yani çek, çek, karşıki yerleri çek, dağları çek, alanları çek, her taraf ot, yeşillik. Ta aşağılar çek yerleri. Bak aşağıda da tam koyun sürüsü var yaylıyor.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Şöyle ev sizin galiba efendim.
Çek efendim şura. Bu gördüğün mekan benimdir.
Çok güzel efendim. Mükemmel efendim.
İnternet
Beyefendi çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Verdiğiniz demeçten dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ne demek efendim?
Bizi burada çektiğiniz bir yayına koyduğunuz için.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sen de sağ ol.